Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri, önemli grafik analizlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunun yanı sıra önümüzdeki süreçte de bizleri neler bekleyebilir, bunlara dair yorumlarda bulunacağız. İlk olarak X R P tarafında, e, şu an itibariyle baktığımızda son yirmi dört saatte yüzde otuzluk bir değer artışı var ve son yedi günde yüzde altmış beş, son otuz günde yüzde üç yüz yetmiş altılık bir değer artışı var ve bunu yapan coin şu anda üçüncü sırada yer alıyor arkadaşlar. Market cap'i evet çok yüksek ama buna rağmen o öyle güzel hacimler kazanıyor ki, öyle güzel para girişi var ki şu anda X R P'de e, bu fiyatlarda bile, bu market cap'te bile fiyatı çok güzel seviyelere ulaştırabiliyor. Şu anda dediğimiz gibi yüzde otuzluk bir değer artışı var. iki nokta kırk dört iki nokta kırk beş dolar seviyelerinden işlem görüyor. Ama biz X R P'yi otuz sentteyken, kırk sentteyken, e, bir dolardayken, bir buçuk dolardayken sürekli olarak X R P adına haberler, videolar, analizler yapmaya çalışıyorduk. X R P'nin potansiyeli hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışıyorduk. E, şu anda bulunduğumuz noktada da artık X R P meyvelerini vermeye başladı. Elbette uzunca zamandan beri yatırımcısını üzen bir coin'di. Yatırımcısına çok fazla bir getiri sağlamayan bir coin'di. E, ama bunun sebepleri hakkında da zaten konuşuyorduk. Dava ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaştık. Dava sebebiyle X R P'nin fiyatının baskılandığını sizlerle paylaştık. Ama özellikle seçim sonrasında da X R P adına çok daha pozitif gelişmeler yaşanabileceğini söylüyorduk. Neydi bunlar? Ee, özellikle Kamala Harris aslında X R P tarafında, Ripple tarafında desteklenen isimdi ama Donald Trump'ın kazanması durumunda verdiği vaatler de çok kıymetliydi. Gary Gensler'ı kovacağını söylüyordu. Ve ilk zaten fitili ateşleyen de bu oldu Ripple topluluğu açısından. Ee, burada, e, önümüzdeki süreçte artık, e, Gary Gensler, S E C'nin başkanı istifasını sunacak. yirmi e, Ocak tarihinde istifa edecek ve bu haberle birlikte X R P rallisini başlattı. Sonrasında topluluk yeniden devreye girdi ve X R P'nin fiyatının şu anda iki nokta dört dolar seviyelerine kadar yükselmesine yol açtı. Bu bize ne kazandırdı? X R P şu anda üçüncü sırada yer alıyor arkadaşlar ve inanılmaz bir reklam yaptı. Fiyat en büyük, e, reklamdır diyebiliriz. X R P adına da şu anda bu yaşanıyor. Çok hızlı bir şekilde bu fiyatlara ulaştı ve yeni gelen kriptoya yeni gelen isimlerde, yeni gelen yatırımcılar da burada X R P'nin güzel ivme yakaladığını görerek X R P'den alımlar yapabiliyor. Ee, şu anda üçüncü sırada CoinMarketCap verilerinde ve geçtiğimiz aylarda burada Dogecoin'in bile gerisinde, hatta U S D C'nin de gerisinde yer alıyordu. A D A Cardano da iyi bir performans sergiledi. Bu nedenle onu buradan çıkarıyorum.
E, burada U S D C, Dogecoin, B N B, e, Solana'nın gerisindeydi. Ama özellikle dün itibariyle Solana'yı ve Tether'i geçti. Geçtiğimiz haftada yine B N B'yi geçti. Biraz daha öncesinde, e, Dogecoin'i geçmişti. İşte U S D C'yi geçmişti. otuz milyar dolar market cap'lerden bu yükseliş öncesinde şu anda tekrardan, e, yüz milyar doların üzerine, hatta yüz otuz sekiz milyar doların üzerine çıkarak rekor kırıyor. E, inanılmaz da bir hacmi var. Baktığımızda otuz milyar dolarlık bir hacme sahip ve Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da otuz iki milyar dolarlık hacim var. Yani sadece iki milyar dolarlık bir fark var arada. Bitcoin'e baktığımızda kırk beş milyar dolarlık yine, e, hacim var. Bitcoin tarafında Bitcoin biliyorsunuz piyasanın en büyük, e, öncüleri, öncüsü zaten. E, direkt olarak, e, Bitcoin bu piyasanın öncüsü, kralı, ama X R P ile arasında on beş milyar dolarlık bir market cap var. Ethereum'la ise sadece iki milyar dolarlık bir market cap farkı, e, hacim farkı var, düzeltiyorum. E, Bitcoin'le on beş milyar, Ethereum'la iki milyar dolarlık bir hacim farkı var. E, bulunduğumuz noktada X R P'nin nasıl bir hype yakaladığını, nasıl bir ivme yakaladığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Son yirmi dört saatlik, e, kripto piyasasındaki hacme baktığımızda yüzde otuz yedilik artışla iki yüz milyar dolar seviyelerine yakın, e, yüz doksan sekiz milyar dolar seviyelerinde ve, e, kırk beş burada, otuz otuz altmışta ikisinde, e, yüz beş milyar zaten ilk üç coin'de hacim dönüyor. Bu nedenle de baktığımızda aslında piyasanın büyük bir hacmini buradaki coinler, e, kapsıyor diyebiliriz. Yarısından fazlası zaten bu üç coin'de, Bitcoin, Ethereum ve X R P'de. E, bakalım X R P adına önümüzdeki süreçte bence heyecan daha da artacak gibi duruyor. Çünkü şu anda, e, boğa piyasasındaysak bunun başlarında olduğumuza ben inanıyorum veya en azından ortalarına, e, çok fazla yaklaştığımızı düşünmüyorum. Bu nedenle X R P adına ben beklentim biraz daha fazla. Şimdi e, X R P ile ilgili haberimize de geçelim isterseniz. Bitcoin Sistemi nokta com'un haberi. X R P rallisi durdurulamıyor. Peki yükselişin nedeni, nedeni ne? Solana kurucusundan kritik X R P çağrısı geldi. E, şimdi e, bir doların altında bulunan X R P önce bir doları aştı. Sonrasında ise dün yaşanan ani bir yükselişle iki doların üzerine çıktı. X R P yaşadığı rally ile iki nokta kırk beş dolar seviyelerine yükselirken bu yükselişin nedenleri merak ediliyor. Bu noktada blockchain analitik firması Scope, e, Scan, e, X R P'nin son yükselişinin arkasında muhtemelen Koreli yatırımcıların yer aldığını söyledi. X hesabından yaptığı paylaşımda Koreli yatırımcıların son X R P artışını körüklediğine dikkat çeken, e, Scope Scan, e, son yirmi dört saatte Güney Kore'nin en büyük borsalarından biri olan Upbit'te X R P K R V, e, spot işlem hacmi üç nokta sekiz milyar dolara ulaştığını da ekledi. X R P bu yükselişiyle Bitcoin ve diğer altcoin'leri de geride bırakırken Bitcoin işlem hacminin on bir katına ulaştı.
Upbit'te X R P ilk sırada yer alırken onu Dogecoin ve Shiba Inu takip etti. Bitcoin sıralamada sekizinci sırada yer alırken Ethereum on birinci sırada yer aldı. Benzer şekilde Güney Kore'nin bir diğer büyük borsası olan Bithumb'da X R P işlem hacmi toplam bir nokta iki milyar dolara ulaşarak platformun toplam işlem hacminin yüzde otuz ikisini oluşturdu. Kore tarafında büyük bir X R P ilgisi var gibi gözüküyor. Şimdi Ee, yine fiyatın yükselmesini tetikleyen ve aslında Solana'nın da gerisinde bırakan önemli, e, etkenlerden bir tanesi de buydu. Solana kurucusundan X R P çağrısı geldi. E, X R P bu yükselişiyle tüm piyasanın dikkatini çekerken Solana kurucu ortağından X R P çağrısı geldi. Solana kurucu ortağı Anatoly Ya-, Yakovenko, e, yaptığı paylaşımda ulusal bir X R P rezervi çağrısında bulundu ve ulusal bir X R P rezervine ihtiyacımız var dedi. Piyasa değeri bakımından üçüncü büyük kripto para sıralamasına yükselen X R P, CoinMarketCap verilerine göre son yirmi dört saatte yüzde yirmi sekiz nokta yedi artarak iki nokta kırk dolardan işlem görmeye devam ediyor. Ee, X R P adına durumlar böyle. Dediğimiz gibi topluluk büyük bir ilgi gösteriyor ve burada farklı ülkelere de artık X R P'nin, e, adının duyulduğu, e, bariz bir şekilde gözüküyor. Yeni yatırımcılar X R P'nin böyle bir performans sergilediğini gördüğünde elbette X R P'ye sahip olmak istiyorlar. X R P'nin potansiyeline güvenip potansiyelinin farkına varıp X R P yatırım yapıyorlar ve bu da FOMO etkisiyle birlikte X R P'nin fiyatının sürekli olarak yukarı doğru ilerlemesine yol açıyor diyebiliriz. Grafiğimize geçecek olursak X R P'nin grafiğine baktığımızda üç nokta üç dolar bölgesi artık burada X R P'nin gözüne kestirdiği yeni seviyeler olabilir gibi gözüküyor. Neden diyecek olursanız, e, burada iki bin on sekizden bu yana devam eden bir düşen trend yapısı vardı. Fiyat sürekli olarak sıkışıyordu ve özellikle geçtiğimiz sene bir sene boyunca, e, X R P'nin fiyatı belli aralıkta sürekli olarak devam etti. Sonrasında ne oldu? Ee, özellikle gelen haberlerle birlikte Amerika'daki seçim sonrasında X R P bu bölgenin üzerine çıkış yaptı. Haftalık kapanışını yaptı ve ardından burada ilk etapta bir dolar, sonrasında bir nokta kırk bir, bir buçuk dolar derken, e, iki dolar bölgesini de aşmış oldu. Ve bununla birlikte şu anda artık X R P adına dünkü yükseliş sonrasında yeni hedef noktaları kademe kademe ilk etapta iki nokta elli üç dolar bölgesi önemli bir direnç, iki nokta altmış sekiz sonraki önemli direncimiz ve bu bölgenin de yukarısında üç nokta üç dolar bölgesi X R P'nin önemli hedef noktalarından bir tanesi. Eski A T H noktasını aştıktan sonra X R P adına neler yaşanacak birlikte deneyimleyip göreceğiz. Çünkü kendisine bir zirve arayışı içerisinde olacak ve o bölgeleri, e, birlikte deneyimleyip göreceğiz eğer aşabilirse. E, şu an için baktığımızda kademe kademe önemli bölgeler bunlar. Destek olarak baktığımızda iki nokta yirmi altı, iki yirmi yedi önemli bir destek noktamız. Biraz aşağısında bir doksan altılar bence önemli bir yine destek noktası. Daha da aşağısında bir kırk bölgesi güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi X R P adına.
X R P için e, bir diğer önemli grafiğimiz daha, bunu e, yakın zamanda sanırım bir iki video öncesinde paylaşmıştık. E, X R P tarafında e, şöyle bir haftalık grafiği açayım, daha net bir şekilde görebiliriz. X R P'de özellikle burada e, X R P Bitcoin paritesinden bakıyoruz. beş sıfır altmış sekiz beş yüz bölgesi daha öncesinde e, Mart e, iki bin yirmi bir e, tarihinde mesela bir rally tetiklemiş. Bu bölgeye geldikten sonra bu bölgeden bir sekme alıp yukarı doğru yüzde dört yüz kırk altılık bir yükseliş başlatmış. Tabii bunun öncesinde yine iki bin yirmi birin başlarında benzer bir tablo görüyoruz. Bu bölgeye gelmiş, bu bölge destek olarak çalışmış ve yukarı doğru küçük bir performans sergilemiş. Geçtiğimiz günlerde yine X R P adına benzer bir tablo gördük. E, Temmuz aylarında, Ağustos aylarında X R P tarafında bir ufak yükseliş geldi. Tabii bunun öncesinde Haziran aylarında yine beş sıfır altmış sekiz beş yüz bölgesi destek olarak çalıştı ve sonrasında bu bölgeden yukarı doğru bir ivme başlattı. Sonrasında tekrar bu bölgeyi test etti. Tıpkı burada olduğu gibi yukarı doğru yükseliş, ardından tekrar bu bölgeyi test ediyor ve tekrardan bu bölgeyi test ettikten sonra, e, yukarı doğru ivme başlatıyor. Tabii, e, önceki videomuzda buna değindiğimizden beri X R P Bitcoin paritesi karşısında sadece yüzde otuzluk neredeyse bir değer artışı yakalamış. yüzde yirmi yedilik bir değer artışı yakalamış Bitcoin paritesi karşısında. Bunun tamamlanması durumunda, e, şöyle şu anki bulunduğumuz noktadan bakacak olursak yüzde elli ikilik daha bir yol var. Eğer X R P tekrardan buna benzer bir performans sergilerse Bitcoin paritesi karşısında önümüzde daha yüzde ellilik daha bir yükseliş potansiyeli gözüküyor. Geçtiğimiz senelere kıyasla benzer bir senaryo yaşarsak yine X R P adına Bitcoin paritesi karşısında en azından yüzde elli ikilik bir değer artışı potansiyeli gözükebiliyor. E, tabii sadece yüzde elli iki ile bunu kıyaslamamak lazım, kısıtlamamak lazım. X R P güçlü performans sergilediğinde burada Bitcoin paritesi karşısında nasıl performanslar sergilemiş çok daha öncesinde görüyoruz. Bu nedenle evet hani, e, geçtiğimiz senelerde bu tip bir performans sergilemiş. Bunu sergilerse yine benzer bir performans görürsek yüzde elli iki daha önümüzde yol var. Ama bu sadece yüzde elli iki ile kısıtlanacak bir şey değil. E, X R P şu anda gazını almış durumda, topluluğun desteği arkasına alınmış durumda ve Gary Gensler'ın sadece istifa haberi geldi. Şu anda istifası da gerçekleşmedi. Bu nedenle bu gibi olaylar ve önümüzdeki süreçte yeni işbirlikleri bankalarla, ülkelerle, yerel para birimleri üzerine, dijital para birimleri üzerine çalışılması durumunda X R P tarafında tabii ki çok daha büyük beklentiler bizleri bekleyebilir. E, X R P'de durumlar böyle. E, Bitcoin paritesine de geçeceğiz şimdi. Bitcoin'deki son durumları da birlikte inceleyelim. E, Bitcoin'de şöyle günlük, hatta dört saatlik grafiğimize geçelim.
Evet, Bitcoin'de baktığımızda özellikle burada aşılamayan bir düşen trend yapısı olduğunu görüyoruz ve bunun aşılabilmesi için bizlere gereken doksan yedi bin beş yüz ve üzerinde dört saatlik kapanışlar yapılması. Bu seviyeyi aşamaması ile birlikte Bitcoin'de bir satış baskısı oluştu ve şu anda doksan beş bin bölgesinden işlem görüyor. Ee, bu bölgeden biraz daha devam ederse, yani düşüş devam ederse burada doksan üç bin üç yüz doksan üç bin dört yüz bölgesi bence güzel bir destek noktası. Daha da aşağısında doksan iki bin altı yüzler yine önemli destek noktalarımızdan bir tanesi. Ee, yukarı bölgede dediğimiz gibi doksan yedi bin beş yüz önemli bir direnç ve bu bölgenin aşılması durumunda artık tekrardan yüz bin dolar bölgesinin ben konuşulabileceğine inanıyorum. Ee, onun dışında Bitcoin dominansına baktığımızda e, burada biliyorsunuz bir yükselen trendimiz vardı. Özellikle e, birkaç seneden beri süregelen, hatta şöyle birlikte bakalım. E, iki bin yirmi iki yılından bu yana devam eden bir Bitcoin dominansı yükselişi vardı ve bu yükseliş trendi, e, geçtiğimiz günlerde kırıldı. Aşağıya doğru bir kırılım gerçekleşti. Bu elbette altcoin'ler için değerli bir şey. E, burada artık Bitcoin dominansının, e, geriye doğru çekildiğini görüyoruz. Özellikle yüzde altmış birlere kadar yükseldikten sonra, yüzde altmış bir ellilere kadar yükseldikten sonra, e, burada şu an itibariyle bir düşüş oluştu ve yükselen trend de kırıldı. Bu kritik. Şimdi yüzde elli beş seksen altı bölgesi bence bir diğer önemli nokta. E, bu bölgenin altında kapanışlar yaparsak ben altcoin'lerin çok daha güçlü performanslar sergileyebileceğine inanan taraftayım. E, ve son olarak Ethereum. E, Ethereum'da da yine benzer bir tablo görüyoruz. Ne yazık ki fiyat belli bir alanda sıkışmış durumda. Şöyle görüyorsunuz, e, gitgeller sürekli hem destek noktamız hem dirençlerimiz çalışmış ve bu bölgeyi aşamadığı için, direnç noktasına takıldığı için bir geri çekilme yaşıyoruz. Burada üç bin beş yüz elli sekiz bölgesi bence güzel bir destek noktası Ethereum için. E, olası geri çekilmenin devam etmesi durumunda üç bin beş yüz elli sekiz önemli bir direnç, e, önemli bir destek. Yukarı bölgede direnç noktamızsa üç bin yedi yüz otuzlu seviyeler gibi gözüküyor. Bu seviyelerin üzerinde e, dört saatlik kapanışlar şu anda Ethereum adına gerekiyor diyebiliriz. Onun dışında X R P tarafında söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.